My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.
Ay maskaram ne kadar güzel olmuş. Hello. Tırnaklarım nasıl olmuş? Ay ben bayıldım bu arada. Şimdi kardeşimle AVM'ye geldik. Geziyoruz ve kedime mama aldım. Çünkü normalde yaş maması var. Hatta çok seviyor ama birkaç aydır yemiyor. Biz de anlamadık yani neden yemediğini. Onun için farklı bir şey aldım. İnşallah sever. Genelde sığır ve somon seviyor. Sığırlı aldım. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Hepsini istiyorum. Ben sizi en son dün de bıraktım. Ondan sonra ara ara böyle kesitler çektim Hay Day oynarken. Ve şimdi bir sonraki gündeyiz. 2 günlük bir minicik bir vlog olmuş oldu. Tırnaklarımı daha yakından göstereyim. En son AVM'de göstermiştim zaten. Bu şekilde ben çok beğendim. Yani gerçekten. Zaten en sevdiğim renk. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Bugün de pazara gittik. Pazarda çekemedim çünkü çok kalabalıktı. Ve ben konuşsam anlaşılmayacaktı ve insanlar da rahatsız olabilir. Onun için çekmedim. Pazardan aldıklarımı çekeyim önce. Ondan sonra AVM'den aldığım birkaç parça bir şey daha var. Onları göstereceğim. Bu şekilde bir kumbara aldım. Şuna bakın. Çok tatlı bu arada. Aşırı. Kumbarada en çok beğendiğim kısım anahtarlı olması. Çünkü kırılınca ben üzülüyorum. Çok güzel kumbaralar var fakat anahtarlı değil. Kırılır tarzda yapıyorlar ve hani kumbarayı verdiğim parayı bırakın yani. Direkt kırılınca gidiyor. Yani onu bir daha kullanamayacağım. Onun için üzülüyorum. Şimdi bunu açayım bakalım. Kumbara bu şekilde. Sapı da var. Burada ben bunu bozuk kumbara için almıyorum. Burada bozukluk kısmı da var. Yani normal kağıt para için alıyorum. İnşallah Allah izin verirse bu sene doğru yapmak istediğim benim için bir tık büyük bir hayalim var. Onun için para biriktireceğim. Ve bence çok tatlış. Hem dediğim gibi anahtarlı olması da bence bir büyük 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 bir avantaj. Yelpaze istiyordum. Ama çok farklı bir şeyler istiyordum. Ama değmezmiş. Çok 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 daha güzelini buldum. Şuna bakar mısınız? Sakura. Yani Sakura'ya çok benziyor. Sakura genelde beyazı da var galiba da. Genelde ben pembe görüyorum Türkiye'de. Bu şekilde ve çok güzel. Rengi de çok güzel. <laughs> Pembe. Bence çok güzel. Pazardan aldım bunu da bu şekilde. Sonra pazardan bu şekilde bir ne diye geçiyor bu?
Şu işte. Teneke değil bu. Bu işte. <laughs> Çok güzel. Aşırı güzel. Alışveriş ve kedi ve gözlüklü. Yani kedi olsam bence ben bu kedi olurdum diye düşünüyorum. Yani evet çizilir, şey olur ama bence çok tatlı. En bayıldığım noktalardan birisi de arkasının pembe ve patili olması. Bu şekilde kuru yemiş falan yerim ben bunda. Sonra pazardan bu şekilde tabletime kılıf aldım. Bu şekilde. Zaten şu mıknatıslı olay iPad'lerin biliyorsunuzdur şöyle. Arkadan tutmalı ve kalem yeri de var. Dün de D&R'dan şey aldım. Klavye aldım. O da uyuyor. Yapışkanlı. Yani metal kısmına yapışıyor. Bence güzel. Normalde pembe istiyordum bu arada. Kılıfı da yoktu. Grisi ve mavisi vardı. Hatta dün gittiğimde klavyede maviyle yeşil vardı. Pardon, yeşille mavi vardı. Kılıfta da gri nereden çıktı? Klavyede de maviyle yeşil vardı. Ben de mavi aldım. Çünkü yeşil rengini çok sevmiyorum. Hatta pembe istiyordum. Yani pembe de yoktu. İkisinde de yoktu. Bu şekilde mavi aldım. Pazardan aldıklarım bu kadardı. Şimdi AVM'dekilere geçelim. D&R'dan aldım bir sürü bir şey ve Carrefour'dan aldım. Carrefour'dan aldım göstereyim önce. Ben bu çikolatayı o kadar çok merak ediyordum ki buldum. Sonunda buldum. Carrefour'da buldum. Hiç beklediğim gibi değil. Arkadaşlar hani bu acıydı? Hani bu acıydı. Hiç gram acılık yok ve şeker yani kıtır kıtır. İçindeki şeker parçacığımı bilmiyorum ama bence onu koymasanız 1000 kat daha güzel olurmuş. Çok şekerli geldi bana. İçindeki espresso da acı gelmedi. Bilmiyorum. Bana acı gelmedi. Beğendim ama bir daha alır mıyım onu bilmiyorum. Yani daha güzel, daha güzel bekliyordum ben çünkü yemeden önce. Sonra D&R'dan kitaplar aldım. Bu arada bilmeyenler için benim aslında koleksiyon pek sayılmaz da minik bir koleksiyonum var. Modern Klasikler dizisini bitirip, yani hem okumayı bitirip hem de klasikleri bitirip ilerideki evimde, kütüphanemde bir alan oluşturmak yani. Benim hayallerimden birisi de bu. Yeni kitaplar aldım koleksiyonuma. Bu şekilde bunu aldım. İsimlerini göstereyim direkt. Bu şekilde bunu aldım. Bu şekilde bunu aldım. Ve bunu aldım. Kitaplar bu şekilde. Yani hepsini okuyacağım için genelde fark etmiyor. Hani konusu falan. Yani konusu ne olursa olsun, kitap iyi de olsa, kötü de olsa hepsini okuyup bitirmek istiyorum. Sonra bu şekilde klavye mouse seti aldım. İlk başta korktum. Hani iyi olmazsa diye ya da uymazsa diye. Oradaki çalışan bir beyefendi vardı. Ona sordum. Hani iPad A16 ile uyumlu mu diye. Uyumlu dedi. Olmazsa hani geri getirip değişim falan olur mu dedim. Olur dediler. Ben de bunu aldım. Dediğim gibi burada da değil, arkasında mı gösteriyor?
Bunda göstermiyor. Evet, göstermiyor. Normalde yeşilde gösteriyordu. Sadece yeşil ve mavi olduğu renklerinin. Bu şekilde mavi aldım. Sonra bu şekilde Scooby-Doo bir kitap ayrıcı aldım. Şuna bakın, aşırı tatlı. Scooby-Doo'yu çok seviyorum bu arada. Yani genel olarak köpekleri çok seviyorum. Köpek delisiyim. İleride bir köpeğim olsun çok istiyorum. Hatta bir tane bile değil yani 10 tane olsa hepsine bakarım. Gerçekten çok seviyorum. Köpekleri ve atları, hatta tilkileri de çok seviyorum. Ya bütün hayvanları seviyorum da yani bazı hayvanları daha da çok hani gerçekten olsun ve sahipleneyim çok istiyorum. Mesela tilki bakmak çok isterdim. At, midilli olabilir. Köpek zaten çok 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 istiyorum. Neyse. <laughs> Sonra Hello Kitty'li tabii ki de ve arkamı göstereyim. Bu notluk diye geçiyordu galiba bu, değil mi? Bu şekilde Hello Kitty'li bir notluk aldım. Şeyi çok belli olmuyor da bunun üstü benek benek noktalı, puantiyeli. Farklı modelleri de vardı, desenleri de vardı. Ben bunu tercih ettim. Sonra bu şekilde. Bu Barbie'leri çok görüyordum orada. O büyük olanlar var ya. Onların mini. Büyük olanlardan normalde çok istiyordum. Ama daha almadım yani. Almayı düşünüyorum. Pijamalı Barbie serisi var büyük olanlardan. Allah'ım çok istiyorum. Onun miniğini buldum. Miniklerde de bu arada 3 tane farklı seri var. Biliyorum yani. Geçen gittiğimde bulamadım bu pijamalı serisini. Ben pijamalı serisini çok merak ediyordum. Düz vardı. Bir de daha farklı bir modeli vardı. Buldum. Sonunda buldum. Pijamalı serisinin minik hali. Bunu aldım. Allah'ım büyüğünü de istiyorum. Bunlarda şöyle bir şey var. Bu direkt Barbie'nin kendisi oluyor. Pijama serisinde pijaması ayrı oluyordu diye biliyorum. Bunda sadece kafası çıkıyor. Bir de içinden oyuncağı çıkıyor. Şimdi açalım. Ve pembesini istiyorum ben. Pembesini istiyorum. Beyaz da olur, pembe de olur. Ama pembesini istiyorum. Buradan belli olmuyor da fotoğraf bulabilirsem şuraya koymaya çalışacağım. Pembesini istiyorum. Allah'ım ne olur pembesini istiyorum. Açayım, geleyim. Şuna bakın ama ya, o kadar tatlı ki. Aşırı tatlı. Ve şuna bakın, kalp var burada. Allah'ım. <laughs> Çıksın, çıkarayım. Burada hepsi de farklı bir hayvana simgeliyor. Dediğim gibi fotoğraf bulabilirsem. Pembe, pembe çıktı. Fotoğraf bulabilirsem Allah'ım. Çabuk bakın. Çıkarayım. Çabuk bakın. Başka bir şey dileseydim başka bir şey olacakmış.
Şuna bakın. Oho, <laughs> gözükmüyor ki ama çok tatlı. Aşırı tatlı. Minicicik bu arada ve oyuncağı da çok tatlı ama asla gözükmez bu arada kamerada. Çok yok. Fotoğraf bulabilirsem gerçekten şuraya koyacağım. O kadar güzel ki bu ne? Bu ne minicicik, bu ne? Kaybetmemem <laughs> lazım bunu. Çok güzel. Aşırı güzel. Ayıcık herhalde bu, değil mi? Evet. Allah'ım. Oynuyor mu bu? Oturuyor. Şuna bakın. Ay. Ay, kamerada hiç belli değil ya. Neyse, ben bunun fotoğrafını koyacağım. Bu şekilde. Bayıldım ya. Şuna bakın. Gerçi siz göremiyorsunuz da olsun. Evet, benim videom bu kadardı. Şimdi diğer videomu editleyeceğim. Kendime buz gibi bir cool lime yapacağım ve videomu editleyeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Çok dikkat edin. Hepinizi çok öpüyorum ve hoşça kalın.